Sıradan adam.
Bence bir soruya farklı açılardan da olsa verilmiş tüm doğru cevaplar puan almayı hak eder. Bu hocaların öğrencilerle ne derdi var gerçekten bilmiyorum. Mesela bu sorumuzun baş kahramanı olan öğrenci, kendisine sorulan bir bitki hücresi çizip en önemli bölümlerini gösterin sorusuna bir hapishane hücresi çizip içine üzgün papatyasını yerleştirerek cevap vermiş. Şimdi söyleyin bana, bu çocuk puanı hak etmemiş mi yani? Bu seferki cevap ise son derece manidar arkadaşlar. Hoca sormuş, dünya üzerindeki en kuvvetli güç hangisidir diye. Çocuk da demiş ki aşktır. Ama zalim hoca ne yapmış? Hiç olur mu öyle şey demiş ve cevabın üstünü çizmiş. Soru diyor ki aşağıdaki dörtgenleri isimlendirin. Bizim çılgın öğrencimiz de hocanın isteği üzerine hepsine bir güzel isim vermiş. Kareye Bob, dikdörtgene Harry falan demiş. Cevaplar yanlış mı? Tabii ki hayır. Hoca sormuş, kısaca sert suyun ne olduğunu anlatın diye. Çocuk da olabilecek en kısa şekilde cevabı vermiş. Buzdur demiş. Daha ne olsun? Umarım tam puanı vermiştir bu sefer zalim hoca. Diyorlar ki limit x'ten sekize giderken bir bölü x eksi sekiz eşittir sonsuz ise limit x'ten beşe giderken bir bölü x eksi beş eşittir soru işareti. Çocuk da yapıştırmış cevabı yan yatırılmış beş diye. Soru diyor ki yanmış yağları daha önce nerede kokladınız? Çocuk da diyor ki spor salonunda kokladım hocam. Yanlış mı? Bence gayet doğru. İlk soruda Bobby'nin dört, Amy'nin ise otuz lirası varsa kimin daha çok parası vardır? Cevap Bobby. İkinci sorudaysa nasıl anladığını düşünce şeklini çizerek göster diyor. Çocuk da kendini çizip bir düşünce bulutu içinde Bobby'yi göstermiş. Şimdi elinizi vicdanınıza koyun. Gayet yaratıcı bir cevap değil mi bu? Bir biyoloji hocası öğrencisine sormuş. İlk hücreler muhtemelen nokta noktaydı diye. Çocuk da ilk hücreler yalnızdı diye doldurmuş boşluğu. Çocuk sonuna kadar haklı olmasına rağmen zalim hoca çizmiş cevabın üstüne ama. Soru. Gördüğünüz diyagram aşağıdakilerden hangisini ifade etmektedir? Cevap, yeni bir şık eklenir ve zürafaların taş kalpli canlılar olduğunu gösterir denir. Çocuk haksız mı? Sonuna kadar haklı tabii ki. Soru. Bulutları şekillendiren üç yolu anlatınız. Şekil çizerek de gösterebilirsiniz. Cevap, bir bulut çizilir. Hemen üstüne bir güneş ve yanına da işte bunların hepsini Allah yaptı dercesine ilahi bir karakter çizilir ve soru böylece cevaplanır. Diyor ki soruda, diyelim ki parkta oynarken düştün ve dizin kanıyor. Bu problem karşısında çözümün ne olurdu? Çocuk da gayet soğukkanlı bir tavırla ayağa kalkar ve onunla yüzleşirdim demiş. Aferin sana çocuk. Cesaretinle bizden tam puanı kaptın. Soru: bin sekiz yüz doksan altıda ne bitmiştir? Cevap bin sekiz yüz doksan beş. Hoca ne yapmış? Hocanın gözleri dolmuş cevap karşısında.
Soru diyor ki, Bob'un otuz altı tane şekeri vardır. Bunlardan yirmi dokuz tanesini yediğini düşünürsek şimdi neyi vardır? Çocuk da demiş ki, diyabeti vardır hocam. Çocuk haklı değil mi şimdi? O kadar şekeri tek seferde yiyen bir insanın başka neyi olabilir ki? Hoca demiş, diyelim ki dört tane hayalet var ve bu hayaletlerden bir tanesi uçup gitti. Geriye kaç tane hayalet kalır? Çocuk da demiş ki sıfır. Çünkü hayaletler gerçek değildir. Hoca ne demiş peki? Bir şey diyememiş. Sessizce sınav kağıdını elinden bırakmış. Soru: Kolombiya ülkeyi kontrol etmeye çalışan gerillalarla ilgili problemi nasıl çözebilir? Cevap: koskoca ülkenin çözemediği problemi ben nasıl çözeyim? Ben olsam soruyu sorduğuma utanırdım valla. Sizlere şimdiye kadar rastladığım en yaratıcı öğrenciyi gururla takdim ediyorum. Soru: Napolyon hangi savaşta ölmüştür? Cevap: Son savaşında. Soru: Özgürlük bildirgesi nerede imzalanmıştır? Cevap: kağıdın hemen altında. Soru: Boşanmanın asıl sebebi nedir? Cevap: evlilik. Soru: Kahvaltıda asla ne yiyemezsiniz? Cevap: öğle yemeği ve akşam yemeği. Ve son olarak hoca demiş ki aşağıdakileri birbirleriyle eşleştirin. Zalım öğrenci de öyle bir tuzak kurmuş ki hocaya, neresinden bakarsanız bakın cevapların hepsi doğru olmak zorunda gördüğünüz gibi. Sizin de rastladığınız bunun gibi ilginç cevaplar varsa Instagram üzerinden benimle paylaşabilirsiniz. Hoşuma gidenleri yayınlamayı düşünüyorum. Ayrıca kanalıma da abone olursanız çok sevinirim.